Tabii Çanakkale çok önemli. Bu gece taarruza kalkacak askerler bulamadıkları yiyeceklerle karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Siperlerde yaralar sarılıyor. Olmayan mühimmatlar sevk ediliyor. Komutanlar cephe hattında, herkes bekliyor. Düşman belki de o gün dünyanın en büyük ağırlığını taşıyan donanmasıyla Çanakkale'nin ağzına doğru geçmek için tahkimatını yapmış, topları doldurmuş, geceyi bekliyorlar. Manzara bu. Havada kararmaya yakın. Saatlerimiz şu anda 18 çeyrek. Birazdan gece olacak.
Ve o yıl 1915 yılında okullar mezun vermiyor. Hiç kimse evlenmiyor.
Mustafa Kemal Atatürk 57. Alaya taarruz emrini verdikten sonra bir de Arap alayı var o gece için.
Evet.
Bu 57. alay taarruza kalkacak, Arap alayı da arkadan destek verecek. Arap askerlerinden oluşan alay. Gece sabaha kadar süren çatışmalardan sonra çok böyle yani çok cüzi bir asker kalıyor ortada. Yaverinden savaş raporu alırken, o alayla ilgili soru alırken hepsi kaçtı diyor. Oradan itibaren Atatürk'ün Türk olmayan askerle ilgili bağlantısı tamamen kesiliyor. Bitiyor. Yani o son raddesi. 57. alay şehit oluyor. İşte okullar mezun vermedi, evlilikler olmadı. Bütün nesil bitti, savaş bitti. Çanakkale Savaşı bitti. Büyük bir zafer kazandık. 200 küsur bin şehidimiz var. İmkansızlıklar has safhada. Savaş uçakları var, keşif uçakları var. Uçak gemisi var İngiltere'nin. Uçak gemisini de getiriyorlar Çanakkale'ye. O tarihte uçak gemisi yapmışlar İngilizler. Yani yukarıdan keşif yapmak için. Tabii Alman komutanların çok şiddetli bir şekilde Türk ordusunu tuzağa düşüren şeyleri var, stratejileri var, savaş stratejileri var. Yani aslında sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün olduğu cephedeki galibiyetle savaşın önü açılıyor. Yoksa öbür türlü Alman komutanların bütün cephelerde Osmanlı ordusuna vermiş olduğu direktifler Osmanlı ordusunun yıkımıyla, ölümüyle ve savaşı kaybetmemizle sonuçlanıyor. Nerede Türk komutanlar devreye giriyor? İşte Mustafa Kemal Atatürk, işte Bağdat İngilizlere karşı, Medine müdafası gibi oralarda Türk komutanlar devreye girdiği zaman savaşı kazanıyoruz. Ama ne zaman Türk komutanlar devreden çıkartılıyor, Alman komutanlar savaşı idare etmeye başlıyorlar, orada savaşları kaybediyoruz. Yani burada Almanlarla bizim bir hesabımız var. 100 sene önce atalarımızın hepsini toprağa gömmemize sebep oldular. Çünkü kendilerinden giden bir şey yoktu. Her şey bizden gidiyordu. Anadolu'ydu hedef. Almanya aslında o tarihteki Almanya iyi polis oynadı bize karşı.
Tamam, işin aslı buydu. İçimize sızdı ve iyi polis oynadı. Tabii padişahlarımızın da sefil akılları sebebiyle biz savaşa girmiş bulunduk ya da işte tabii bütün mesele 900 yıldır devam eden Vatikan'ın Küçük Anadolu'dan ya da Küçük Asya'dan Türkleri çıkartma planıydı.
Amaç Türk yurdunu bölmek, yok etmektir, değil mi?
Kimyasal silahlar Çanakkale'de kullanıldı. İngilizler tarafından. Tecavüzler gerçekleşti. Çanakkale'ye çıkmadı diyemezler. Biz Çanakkale'de çok büyük bir destan yazdık.
Evet.
Doğru. Öldük, öldürdük. Çanakkale'yi geçmelerine müsaade etmedik. Neydi Çanakkale'yi geçmemeleri? Ne için yaptık? İstanbul düşmemeli. Bakın, Çanakkale'yi kazandığımız iddiası gerçekliği değiştirmiyor. Sonuç İstanbul işgal edildi. Sonuç payitaht düştü. Sonuç Anadolu işgal edildi. Adamlar bir taşla iki kuş vurdular. Hem 250 bin insanımızı kaybettik. Hem bugün eğer bir kayıptan söz ediyorsak biz kendi adımıza konuşuyoruz şimdi. Kazandık veya bize göre kazandık, doğru. İngiliz Anzak askerlerinin, Avustralya askerlerinin anmada nereye gidiyorlar başka dünyada anmaya? Sadece bize geliyorlar. Neden? Yani çok büyük hatalar var. O kadar büyük hatalar var ki benim atalarımın aç, süngü ucunda savaşarak can verdiği bu toprağa namerdin ayağı değmesin diye can verdiği bir yere bana Yeni Zelanda'dan, Avustralya'dan gemilerle kalkıp gelenlerin anılmasına müsaade etmek zul geliyor. Yani bunların düşmanlığı 100 yıl önceki düşmanlık Atatürk'ü öldürmeleriyle 1938'den sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tekrar ele geçirmeleriyle ve bugüne kadar devam ediyor. Afyon'da, orada burada toplu tecavüzler, kıyımlar başlayınca herkes ulan ne oluyor demeye başlıyor. O zamana kadar bile fark edemiyoruz ve Mustafa Kemal Atatürk maalesef Ankara'da 3 seneye yakın bir süre beklemek zorunda kalıyor. Bu milletimizin idraksiz 100 sene önceki davranışından dolayı. Yunan ordusu Polatlı'ya kadar geldi mi? Geldi. İstanbul işgal edildi mi? İşgal edildi. Hangi yedi düveli yendik diye birisinin sorması lazım. Biz değil, biz değil. Mustafa Kemal Atatürk ve işte 15 bin 20 bin askeri yendi. Biz değiliz. Vallahi işte Seyit Onbaşı'dan bahsederken insan şunu düşünüyor. Bu insanlar ölüme, yani kurşuna kafa attılar. Bombaya kale gibi set oldular, değil mi? Ne diyor? Siz öleceksiniz diyor Mustafa Kemal Atatürk. Sizin yerinize sizden sonrakiler geçecek. Onun için ben size taarruzu ölmeyi emrediyorum. Tamam mı? Çünkü yok. Kurşun yok. Yemek yok. Ülke sefalet içerisinde son raddeye gelmiş durumda.
Ordu, son toplanan orduları yok ediyorlar, eziyorlar sahada ya. Büyük savaşlarla eziyorlar.
15 yaşında çocuklar var cephede.
Tabii 11 yaşında var, 11 yaşında. Yani şöyle bir şey var. Eziyorlar ya. Yani Türk milletinin son erkek neslini eziyorlar. Arkadaş, erkek olmazsa kadın çocuk doğurabilir mi? Doğuramaz. Ülke ayakta kalabilir mi? Kalamaz. Bir taraftan Anadolu işgaline hazırlananlar da yaşanacak olan büyük tecavüz ve katliamları farkında olmadan izleyen o fakir Anadolu'daki Türk anneleri son kalan çocuklarını da cepheye gönderiyorlar. Yani hani Pompei'ye gökten taş yağıyor ya, bize de bomba yağdı. Peki biz Türk halkı olarak akıllandık mı? Bugünkü şartlardaki haritaya baktığımız zaman haritaya, hangi haritaya? İnsan haritamıza ve insan haritamızın aklına hiç akıllanmamışız. Hiç ders almamışız. Çünkü niye? Birinci Dünya Savaşı'nı yaşayanlar bizden kaç? 4 jenerasyon oluyor değil mi? 4 olması lazım. Onlar anlattılar. İkinci jenerasyon kesti. Üçüncü jenerasyonda unuttuk. Dördüncü jenerasyonda Çanakkale tişörtüyle gezmiyoruz kardeşim. California State, New York, Los Angeles. Arkadaşlar, Çanakkale'deki atalarımızın ruhunun şad olması için Çanakkale tişörtleriyle gezin. California, Los Angeles, London tişörtleri size bir şey vermez. Bir de Çanakkale tişörtüyle gezin, İstanbul'la gezin, Edirne'yle gezin, Ankara'yla gezin. Yurt dışına gittiğinde sizi tanısınlar. Siz niye Amerika'daki Los Angeles tişörtüyle geziyorsunuz? Lost Angeles. Kayıp melekler, düşmüş melekler, angels. Yani sen kalkıp şeytan, Lucifer'in şeyleriyle sembolizmini bu topraklarda niye yayıyorsun? Bu frekansı niye taşıyorsun? Biraz dedelerinizin çocukları olmaya bakın. Bakmayın bugün ayağınızda Nike, Converse falan geziyorsunuz. Onların ayağında çarık bile yoktu. Bu bizim için biraz utanmamız gerekiyor. Yerli ve milli olmak bu demektir arkadaşlar.
Söylediniz mi?
Çanakkale şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.